Çok sık gördüğüm ama çok da tercih etmediğimiz bir uygulama hakkında uyarmaya geldim. Bulamaç yapıyoruz özellikle kahvaltıda. Yumurtayı böyle ince ince eziyoruz bebeklerimize, değil mi? Yiyemediklerini düşündüğümüz için. Üzerine birazcık peynir koyuyoruz, onu da eziyoruz. Daha ne yapıyoruz? Bunun besini çok az oldu deyip birazcık ceviz ekliyoruz. Yetmiyor, tatlı olsun diye birazcık pekmez ekliyoruz. Bazen daha da ileri gidiyoruz ve bebe bisküvisi ekliyoruz. Daha çok yiyeceğini zannediyoruz, düşünüyoruz. Evet, daha çok yiyorlar ama bakın ne oluyor biliyor musunuz? Tat hafızası gelişmiyor. Hepimizin bir tat hafızası var ve hayatın, hatta anne karnında gelişmeye başlıyor. İlk bin gününde geliştiğini düşünüyoruz. Bu tat hafızası bizim büyüdüğümüzdeki, erişkin olduğumuzdaki yeme tercihlerimizi oldukça etkiliyor. Eğer bebeklerimize bulamaç verirsek, evet, hepsinin besin içeriğini alıyorlar ama ne oluşuyor biliyor musunuz? Artık yediği şey yumurta ya da peynir ya da ceviz değil. Yediği şey bambaşka bir şey ve çocuğumuzun beyninde yumurtaya ait, peynire ait bir tat hafızası, cevize ait bir tat hafızası oluşmuyor. Ve küçükken edinmediğimiz tat hafızalarına biz büyüdüğümüzde daha zor alışıyoruz. Yani bir çocuğu iki yaşına, üç yaşına kadar bulamaçla beslediğimizde ya da bir yaşına kadar bulamaçla beslediğimizde ve önüne biraz daha büyüdüğü için yumurtayı, peyniri ayrı ayrı koyduğumuzda bambaşka yeni bir tatla karşılaştığı için o bebeğin, o çocuğun yumurta ve peyniri yeme ihtimali düşüyor. O yüzden lütfen birazcık daha az yesin ama bebeklerimiz yumurtayı, peyniri, cevizi ayrı ayrı yesin. Pekmez ve bebe bisküvisi konusuna hiç değinmiyorum bile.